Sistem ya. Bir de bir yıl üstü bir hepinizi bir atıyorum, yanlış anlamayın. Beş tane tanımadığım, hatta şey e, yok yok Emre sen dur. E, diğer bizim ekiptekileri yolluyorum.
Tamam.
E, bir dört tane de arkadaş çekeyim. Sizi yayından kaldırdım. Bir saniye. Şimdi takipçilerden değil ama belli takipçiler hep mikrofonu şey yapacak. Kanka olmuş olmuş. Trisepsin çıkmış, tamam. Tamam. <laughs> Ha vuruyor musun? Kime vuruyorsun şu an? Fulya'ya vuruyorsun. Onu otomatik olarak ekleyin. İstekleri kapattım. Emre yayında mısın şu an? Oha, hem de hayvan gibi yayındasın. Dur kusura bakma kanka biraz.
Yayındayım. Evet.
<laughs> Şöyle biraz kısayım da gerilme dur.
<chuckles> Estağfurullah abi, sıkıntı yok. Gayet iyiyim, rahatım.
<laughs> Şimdi yine seçiyorum sadece abonelerden. Bir yıl ve üzeri dedim. Ee, sadece sesli konuklar da seçebiliyormuşuz. İstekleri başlattım. Bir gelin bakayım, random tıklayacağım. Oha, kuliste hala hepsi var. Erge var, Fulya var. Çok iyi sistem ya. Evet doldu şu an. Random basıyorum arkadaşlar hiç aramadan. bir, iki, üç. Bir de şuradan basalım. Ee, dört. Bro bir de buradan Elraenn'in yaprağı var. Al lan seni de aldım.
<chuckles>
Masteys sana da yolladım. Rakun Faruk var, onu da aldım. Çok tehlikeli şey olabilir. Erge bir şey olursa kapat gözünü gözünü. Alt F dört çek. Kamerası olmayanı yolluyorum. Ne oldu lan? Oo, beş kişi hazırlanıyor. Sıçtık. Hadi bakalım bismillah. Çok riskli. Yaprak hazırlanıyor mu? E arkadaşlar sohbet edelim ya. Gerçi yayında bir tek kişi sen var mısın parmak? Ne zamandır izliyorsun kanka beni?
Evet abi.
Tam olarak ne kadar oldu?
iki bin yirmi Eylül'den beri sanırım, Aralıksız.
Oo, o kadar hatırlıyorsun ya.
Evet. Aslında yeni sayılır.
Ya yok ya yine. Tabii baktığın zaman yeni sayılır ama iki bin yirmide yine iddialı.
Evet. Ben pişman olmuştum daha önceden başlamadım.
Estağfurullah ya. O denk gelme işi ya. Yani.
Yani evimde internet olmadığı için maalesef o zamanlar.
Aa yok mu internet?
O zamanlar yoktu.
O zamanlar.
Geldiği ilk an başladım zaten izlemeye.
Ha. Sen adamsın.
Sağ olasın.
Biz de yeni başlamış demiş biri. Kaç? üç aylık abone. Olsun oğlum. Arkadaşlar rejide kim, kuliste kimse yok. Ha yayını eklemem lazımmış. Dur bakayım, yayını ekle, yayını ekle. Yayını ekle, yayını ekle. Şimdi bir dakika. Abo! Vay vay vay, hoş geldiniz ya. Dur kimler var burada? Açıyorum görüntünüzü. Kabul ediyor musunuz? E, evet kafa sallayın, ses yok galiba.
Herkes kafa sallıyor ama sesleri yok. Ay, verdim. Verdim. Başka? Bu şey gibi lan. Yapıyorlar ya TikTok'ta tak tak tak. Eğer browser'ınızda mikrofon özelliği varsa Rakuncum kameran yoksa atıyorum kardeşim. Onu açmanız lazım. Ya da bak Elraenn'in sol parmağı tecrübeli anlatabilir.
Aşağıda seçenekler var. Hepsini tek tek denesinler. Mikrofon seçeneği.
<laughs> Kanka, çok doğru bu arada.
<chuckles> Ben öyle yaptım.
Bak aşağıda bir mikrofon butonu var. Hemen browser'da.
Alo, sesim geliyor mu?
Hah geliyor. Seninki oldu. Hoş geldin.
Benim geliyor mu?
Hoş buldum.
Selamünaleyküm.
Heh, tamam aleykümselam oldu ya. Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür abi.
İyiyiz.
Vay be. Bekliyor muydunuz böyle bir şey olacağını?
Sen nasılsın?
İyiyim ya. Şimdi böyle bizi yani bizim chat'teki birileriyle yüz yüze konuşmak çok güzel. Hey, ben bile heyecanlanıyorum yani. Utanıyorum falan böyle garip bir his.
Evet, ben de heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor şu anda.
İsimler neler?
Ben Ayşegül.
Ayşegül memnun olduk. Kral senin Cihan.
Ben de.
Can abi.
Yaşlar kaç?
Ben yirmi üç yaşındayım.
yirmi bir
Sen Cihan?
yirmi bir abi benim.
Allah Allah ya. Oğlum ben dede olmuşum ya. Kimle konuşsam yirmi bir diyor, yirmi iki diyor, yirmi üç diyor ya. Allah Allah.
Abi yirmi yedi yaşındasın, o kadar da fark yok.
Evet oğlum ya ama yirmi yedi dediğim değil mi işte hemen geçiyor bitiyor yani. Ee, burada Rakun seni atıyorum.
Olsun abi.
Yanlış anlama kanka yani böyle olmaz yani anladın mı? Ya da açayım dur sesini yayında göstereyim. Onun bir bug'ı oluyor mu bir ona bakacağım. Rakun beni duyuyor musun Faruk? Faruk yok. Evet. Nasıl bu sistem? Sizce ya güzel mi? Yapılır değil mi bir şeyler?
Mükemmel.
Mükemmel abi.
Çok güzel.
Çok iyi.
Vay be ulan ne güzel. Faruk'un da avatarı çok korkutuyor beni. Orada bir çıplak bir adam var. O yüzden <laughs> çok da şey yapmak istemiyorum. Zorlamak istemiyorum rezillik çıkmasın diye. İki kişiyi daha yollayacağım. Bir şey yapacağım, alacağım. Sonrasına bakalım. E bugün Bunny yayınımız var. İzliyor musunuz? Seviyor musunuz arkadaşlar? Bizim yapamay yapamayışlarımızı.
Bence komik.
Yapamayışınız güzel.
Herkes çok gergin.
Gayet güzel. Ben,
Herkes çok gergin
Yo, ben
<chuckles> ben her
ya. Canınızı yerim.
gayet rahatım. Hiç gergin hissetmiyorum.
akşam yayını izliyorum. Hiç kaçırmıyorum.
Hayır ama bak bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Gerçekten çok kötü bir şey. Ya bir anda böyle Elraenn yayın açmış. Girmişsin chat'e. Bir sistem gelmiş. beş saniye içinde bir anda o yayının görüntüsündesin yani. Çok garip değil mi? <laughs> Ayıptır söylemesi.
Evet.
Aa, biri varken küfür etmek çok zor oluyor.
Bence çok iyi yani. Büyük bir şans.
Şöyle abi, üç senedir seni izleyince e, pardon özür dilerim kesin.
Yo bence çok güzel. Heh. Estağfurullah yok yok ben küfür ettim.
E, <chuckles> üç senedir seni izleyince sanki yani sizin ortamınızda varmışım gibi, abimmişsin gibi olduğu için hiç sıkıntı olmuyor.
Niyeyse küfür etmeme şaşırdım bir an. Evet. Estağfurullah.
Huylarının hareketlerini biliyorum çünkü.
Eyvallah vallah. Ne mutlu. Biri daha var. Bir dakika alıyorum hemen. Konuğumu aldım. Ee, ayarların tamam mı? Erci... E, er...
Tamam.
Heh, tamam hoş geldin kral.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Sen de hoş geldin. Abi biri daha geldi.
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi vallahi açtım. Bir dakika dur. Herkes geldi mi bir emin olayım. Rakun Faruk da geldi. Tamam. İyi vallahi ne olsun. Toplandık işte böyle. Ee, sabaha kadar izleyicilerle. İzleyici demek istemiyorum ya. Bizim ortamdakilerle işte sohbet edelim diyoruz. Nasıl fikir?
Güzel, çok iyi fikir.
Aileden ekip.
Sen yayın yapıyor musun? Erris, Erriç.
Eee, ya yapmaya çalışıyorum fırsat buldukça.
Vallahi şu mikrofon böyle bir alevli malevli dedim herhalde bir yayın var.
Hı hı. <chuckles>
Bir şeyler dönüyor. Ne oynuyorsun yayınlarda?
Sağ ol, teşekkürler. Ya, bizim bir ekibimiz var, ekibimizle takılıyoruz öyle. Ferman.
Vay süper. Abi arkadaş mısınız?
Yok.
Abi e, sen Emre birine selam verdin lan.
Yani
Evet, WhatsApp'tan istek geldi.
<laughs> Ya adama bak ya. WhatsApp'tan <laughs> istek üzerine el sallıyor. Çok iyi. O şey psikolojisini biliyorum ben. Abi bilmem beni görüyorsan bir göz kırp. İşte bir selam ver, bir kafanı oynat. Onlar harbiden çok... Faruk hoş geldin.
Twitch'ten bile yazanlar oldu.
Hoş buldum abi, nasılsın?
İyi Allah'a şükür vallahi. Öyle bir sistem gelmiş deniyoruz dedik. Kusura bakma seni biraz hırpaladım gibi ama hallettin kamerayı.
Estağfurullah, sıkıntı yok.
Nasılsın? İyisin?
İyi çok şükür abi, öyle e, normalde yayına girmeyecektim. YouTube'dan videonu izleyecektim. Bir gireyim bakayım ne yapıyorsun diye. Sonra baktım öyle özellik gelmiş abi.
He, oha şansa bak. Yayını bile izlemiyormuş ya. Şa-
Evet hocam. Evet <laughs> abi bak şu an hala açık hatta yani YouTube televizyonda.
ne izleyeceksin YouTube'da?
Abi en son attığın videoyu izliyordum. Pummel Party.
Aa akar gider. At abi bunu diyor. Adiye bak oğlum niye atalım? O da bizden Allah Allah.
Ya
Aa, YouTube'dan sanki sen izlemiyor musun?
Ya ben iki yıldır zaten yayınları takip ediyorum abi yani. Ee, sonra YouTube'a geçmeye karar verdim. Yani bu sıralar fazla vaktim olmuyor ne yazık ki.
Tabii ya yayın izlemek biraz vakit işi. Birazcık böyle iş yapıyorsan bile yandan ses olsun diye açılabilecek. Böyle e, aslında güzel bir ses kaynağı. Ben hep öyle yorumluyorum Twitch'i. Aktif böyle sekiz saat kimsenin izlediğini düşünmüyorum ya da dört beş saat zaten vardır da. Ama çoğunluk e, yandan dönüyor.
Tabii.
İşte bir işler evi temizlerken açanı var. İşini yaparken var. Biz varız abi. E oğlum tamam lan yoksunuz demedim zaten ama kalabalığız ya. Genel olarak. Mesela Eriç yayın yapıyordur. Yayından çıkınca açıyordur yanda. Bir şey yapıyordur falan. İşte e, ismini unuttum. Bahşet beni. A- A- Ahmeti. A- Ahmet nasıl ki o ya?
Ayşegül.
Ayşegül pardon özür dilerim.
Ametist Ayşegül. <chuckles> Yok estağfurullah.
Yok bende A- Ame yazıyor nokta nokta var da devamını okuyamıyorum. Yayından bakmam gerekiyormuş.
Ha.
Ha, evet aynen öyle.
Tamam.
Cihan kardeşim. Cihan sen ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Şükür abi ben çalışıyorum.
İş güç.
Aynen. Akşam gelince yayın olursa seni izliyoruz.
Oh canını yerim vallahi ya. Çok güzel. Böyle sessizce sabaha kadar durabilirim ya. Çok hoş ya. <laughs> Bir tek kötü yanı e, bence yayından izlememeniz için benim bu panele kendime ikinci bir kamera ya da bir yansıtma koymam güzel olabilir.
Harbiden güzel.
Yani şu an siz benim sadece avatarımı görüyorsunuz değil mi? O yanıp sönüyor.
Evet.
Şöyle e, abi E, yayının sesini
Evet.
Evet abi.
kısarız. Buradan ben öyle yapıyorum. Buradan sesini alıyorum. Yayından görüntünü izliyorum.
He, ya şey daha iyi gibi.
Evet, öyle oluyor.
Yayının sesi kapalı.
Ha, o da olabilir ama senkron olması için bir kamera yayını verilse çok güzel olur. E T S yayınında bu sistem harika olur. Ee, izdivaç gibi bir şey yapılırsa makarasına tabii ki de. Ee, o harika olur. Ee, böyle gerçekten sürpriz, böyle birini alıyorsun. Ama bazen de biliyorsunuz o programlarda çok utanç verici şeyler yaşanıyor. Yani onu aynısını yapmak çok korkutucu olabilir. Bilmiyorum, onu bir düşünmek lazım.
Büyük, büyük risk içerebilir ya.
Tabii lan, çok büyük risk ya.
Ya, haberleri düşeriz abi.
Evet, seçili insan koyman lazım yani.
Aa, seçili insan da işte kurgu oluyor biliyor musun?
Belirli insanlar.
Kurgu olmasa bam güm, hani herkes böyle düzgün davranması gerektiği, nasıl davranması gerekiyorsa onu bilse çok güzel olur da olmuyor abi o bir noktada ya. Çok ayıp şeyler döner. Bir de bir riski daha var. Yani buraya çıkanın en büyük bence stres savaşı. Yani biliyorsunuz hep zorbalıkla ilgili büyük sıkıntılar yaşayan biri olarak genel olarak Türkiye'de böyle bir sorun var. Ee, sizin en büyük dezavantajınız aslında dezavantaj çünkü hakim değilsin konuya veya o stresi çok büyük olan bir konu. Chat anlık reaksiyon veriyor sana. Yani o da çok değişik bir şey.
Evet.
Ee, onunla da mücadele etmek gerekiyor. Ama bence bizim chat bunun altından kalkar ya hep beraber. Ne kadar toksiklesek de falan herkes çok düzgün yani. Güzel olabilir.
Olur evet. Bayağı iyi bu sistem. Ben çok beğendim.
Deneriz deneriz. Arkadaşlar çok çok memnun oldum. Ben ufaktan yayın, şeye kaçı, oyuna kaçacağım.
Ben de çok memnun oldum.
Ee, iyi ki geldiniz.
Teşekkürler.
İnşallah bir daha yaparsak e, tekrar bir araya geliriz. Burada favorilere ekledim sizi. İlk bu sisteme katılanlar olarak. Ee, Ercis, sen aranızda yayın yapan var mı Ercis'ten başka?
Sağ olasın.
Erix ya da nasıl telaffuz ediyorsun? Yok galiba değil mi?
Ha, YouTube kanalım var.
Ne senin YouTube kanalının adı?
Ee, Chat Faruk abi hatta e, senin e, Elraenn Rap diye videonu paylaştım. E, yeteri kadar izlendi abi.
Hadi ya, ne kadar izlendi la?
<laughs> Ay, e, yüz otuz bin, yüz yirmi bin mi?
Oha lan, benim videolarım o kadar izleniyor. Ayıp. <laughs> Tamam, çok güzel. Sen kanalın ismini verme, gerek yok. Sen boost almışsın. <laughs> Şaka yapıyorum. Senin kanalın adı neydi? Bir daha söyle. Chat bir daha bilgilensin.
Abi C, Cihat yani Cat Faruk.
Tamam. Cat Faruklar. Bir de Erik, sen bu Twitch katıldığın hesabınla mı yayın yapıyorsun?
Evet abi bununla yapıyoruz.
Ee, izle arkadaşlar, bizim ekipten diyelim ikisine de, yani bizim herkes buradan öyle ama onlar da içerik ürettiği için söylüyorum. Chat Faruk ee, ve Erix diye sanırım, yanlış telaffuz etmiyorsam.
Evet doğru doğru.
Ee, arkadaşlara destek atabilirsiniz, izleyebilirsiniz, selamımı iletebilirsiniz diyerekten hepinizi bir bir öpüyorum. Çok memnun oldum.
Abim özür dileyerek son bir şey söyleyebilir miyim?
Estağfurullah. Kim, sen kime selam söyleyeceksin? <laughs>
Selam değil, bir şey söyleyecektim de.
Ya şaka yapıyorum ya.
Ee, şimdi bizim bir oluşumumuz var Şanlı Yuva diye. Biz askeri paylaşımlar yapıyoruz sosyal medya platformlarında.
Şanlı Yuva.
Evet. Aynı zamanda kütüphane projelerimiz var.
Süper.
Şehitlerimizin adına farklı illerde e, kütüphaneler açıyoruz. İlkokullarda, ortaokullarda, liselerde.
Süpersin.
E, ve bunlar desteklerle oluyor. Daha önce yaptığımızın hepsinin kanıtı var. Arkadaşlardan destekleri bekliyoruz. Eğer ilgilenen olursa kitap bağışı olur, e, nakit olur.
Ee, bir daha söyler misin yani bu bilgiye erişebilecekleri kaynağı bir daha söyler misin?
Evet.
Bakmak isteyenler baksın.
Instagram Instagram Şanlı ve yazarlarsa, e, Şanlı Yuva kütüphaneleri de yazarlarsa projelerimiz hepsi ortaya çıkıyor. E, farklı şehitlerimizin adına kütüphaneler açıyoruz.
Süper. Çok ince bir düşünce bu arada.
Destek bekliyoruz arkadaşlardan.
Hele ki böyle bir dönemde herkesin farklı farklı kanallardan yardırdığı bir dönemde böyle bir konuya hassasiyet gösterip içerik üretiyorsanız ne mutlu.
Evet.
Ee, helal hoş olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Vallahi teşekkür ederiz. Tüm şehitlerimiz adına da tüm askerlerimiz adına da.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? En sonları da alayım. Cihan, Ayşegül, Ayşen, Ayşen, Ayşegül.
Yok.
Ben de buradan kardeşlerime selam yolluyorum. Hepsini öpüyorum buradan.
Aleykümselam. Kardeşlerin izliyor mu yayınları genelde yoksa?
Evet, izliyorlar bazen.
Süper. Onları da öpüyorum buradan. Cihan senin var mı söyleyecek bir şeyin?
Ben de kuzenlerime selam söylüyorum buradan.
<laughs>
İyi, yayın- iyi yayınlar diliyorum abi.
Öpüyoruz hepsini. Arkadaşlar teşekkür ederim tekrar katıl için.
Ben de Yelki'ye selam söylüyorum abi.
Kime?
Yelki yani <laughs> köy. Köyüme selam söylüyorum.
Ha Yelke. Köyüne selam söylüyorsun. Tüm Yelke'ye selamlar olsun buradan.
Evet.
Öpüyoruz hepiniz de.
Evet.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Ben direkt sistemi kapatıyorum herhalde yani.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Tak diye gidecek herhalde kırmızıya bastım mı? Hadi öpüyorum.
Galiba. Evet.
Görüşürüz.
İyi yayınlar.
Görüşürüz
İyi yayınlar.
Bay bay.
abi, iyi yayınlar.
Görüşmek üzere.
İyi yayınlar.
Tak. Ortak yayını sonlandır. Evet böyleymiş. Öptüm.